Belge talepleri sayfasında ihtiyacınız olan belge için talep oluşturabilir, oluşturduğunuz belge talebinin durumunu inceleyebilirsiniz. Belgeniz hazır olduğunda yine bu sayfadan takip ederek öğrenci işlerine gidip belgenizi teslim alabilirsiniz. Hemen örnek bir yeni belge talebi oluşturalım. Yeni belge talebi oluştur butonuna tıklıyoruz. Karşımıza gelen kısımdan belge tipimizi seçiyoruz. Öğrenci belgesi istiyoruz. Varsa açıklama giriyoruz. Vize işlemleri için. için gerekli. Talebi onaylıyoruz. Şu anda talebimiz başarıyla oluşturuldu ve öğrenci işlerine gönderildi. Şu anda talebimizin durumu beklemede. Biz şu anda süreci hızlandırmak için belge talebini işleme aldık. Sayfayı yenilediğimizde belge durumunun işleme alındı olarak değiştiğini göreceksiniz. Şimdi de belgeyi hazır duruma getireceğiz. Şu anda belgemiz hazırlandı. Sayfamızı tekrar yeniliyoruz ve belgemiz hazır durumda. Artık öğrenci işlerine gidip belgemizi teslim alabiliriz. Ayrıca hemen üst kısımda hazır olan belge taleplerimizin sayısını görebileceğimiz bir ikon da bulunmakta. Şu anda bir belgemiz hazır olduğu için ikonda bir rakamı görünmekte. Eğer birden çok belge talebiniz varsa bu tabloya listelenecektir ve bu talepleri belge talep no, belge tipi veya belge durumuna göre filtreleyebilirsiniz.